Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekeceğiz ve şimdi kameramızı açıp yüzümüzü gösteriyoruz. Bugün şey oynayacağız arkadaşlar. Geçenki videoyu çekemedik, o yüzden bu videoyu çekeceğiz. Ay, bir an yanlış anladım. Oyun böyle dönecek diye şöyle yani. Pardon, o yüzden böyle oynayacağız yani. Şimdi girişin oynayacağız. Bir de bu oyunda ben bütün karakterleri açtım. Bakın arkadaşlar, isterseniz göstereyim bakın. Burada çok karakter var. Benim en sevdiğim bu. Bak şu. Bununla bu. Ben bunu çok, bu ikisini çok seviyorum. O yüzden bunu anlayacağım. Bunları da sonraki bölümde seçeriz sizlerle. He. Görmedim bunu. <laughs> Neyse. Şimdi girelim. Koş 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 koş. Bir an, bir an kameraya bakacağım, bir an oyuna bakacağım. Yani böyle durum sıkıntı oluyor. Allah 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 Allah. Hücum Allah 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 anam. Neyse koş. İşte kazandık. <laughs> Ekran. Ekranı değiştir. Evet. Tuş gelmedi. Evet, geç. Aha. Ah be Allah be. Nasıl koşamadım ama Allah Allah Allah. Koş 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 koş. Şur anam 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 ne kadar hızlandım. Ne kadar hızlandım. Neyse. Şimdi arkadaşlar başka bir oyuna geçeceğiz. Neye geçelim? Sen sizce şey geçelim arkadaşlar. Neredeydi bu ya? Ee, şey şey. Evet, buna geçelim. Ne oluyor? Kameram şurada dursana. Yani her zamanki gibi. Ana benim parmağım niye burada kalıyor böyle? Sonra şunu şuraya çeksek. Bir dakika. Benim kameramda sıkıntı oldu. Arkadaşlar kameramı, kameramı kapatmam lazım. O kameramı kapatmam lazım. Çünkü elim göstermiyor kameramı. O yüzden kam- kameramı kapattım. Yani bir de burada benim neler karakterim var arkadaşlar. Göstereyim mi size? Hem de benim motosikletim var arkadaşlar. Şimdi oyuna girsin. Onları göstereceğim size. Evet. Girdi. Evet.
Abo direkt. <laughs> Bu ne? Bir sen gider şöyle Azerbaycan Azerbaycan koyar. Adamın koyduğu reklama bak. Vallahi adama. Ama sakın yanlışlıkla şuna basmayın. Allah Allah. Abo. Gözlük çıkart, gözlü gözlü. Gözlük da Naruto mu oldu? Bir de bu Naruto'nun Naruto'nun şeyi varmış eğer siz bilirsiniz bakın. Bunun böylesi varmış. Evet. Hemen girelim. Uça uç. Şey. Hoppa. Bakın motosiklet, mini motosiklet. Berur oyunda mı? Oğlum babayı oyunda sandım, çok korktum he. Berur oyunda çiksiz. Böyle Berur. Ya abi ya ben şeyi seçeceğim ya. Benim eski karakter daha güzel. Bir dakika şimdi. Anam yanlış tıkladım ama bastım. Ayakkabıyı ee, şöyle yapalım. Ayakkabı böyle güzel olur. Sonra siz bayılırsınız. Anam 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 anam. Eğer beni görürseniz oyunda ben bu videoya mesaj atın. Abi ben seni gördüm. Ben senin hayranınım yani, abone olursanız direkt gösterebilirsiniz. Abone olmazsanız direkt öyle, öyle de gösterebilirsiniz yani. <laughs> Na, nasıl şekil göstereceksiniz öyle de gösterebilirsiniz. Aman tövbe bismillah. Ah bu daha güzel. <laughs> Abla ben de binebilir miyim? Binemiyorum ki. Bu ne? Neyse. Evet. Akça bir de benden dalga geçiyor. Ezik. Ezik. Ezik diye ya. Ulan ben bunları alabilir, alamıyor muyum reklamda kirala? Evet. Şimdi şimdi bakalım bana ezik demeye. Bakalım şimdi bize ezik ezik kimmiş şimdi sana göstereceğim. Abi abi nasıl bir reklam? Oyunu şimdi ben oynuyorum yemin ederim. Bu nasıl bir iştir ya? Neyse. Hadi evet. Reklam arkadaşlar. Hadi hadi. Hadi daha. Heh tamam geldi sonunda tuş. Evet. Geçtik. Bu ne kız?
Allah Allah. Tövbe bismillah. <laughs> Bir dakika, burada tırmanabilir miyim? Aa, hayır. Arkadaşlar eğer P K gir P K X'e girdiyseniz direkt şuraya gittiğinizde böyle bir şey olacak arkadaşlar. Yani motosikletiniz moto motosikletiniz bir şeyiniz varsa çıkamazsınız buradan. Yani arabayla bile bak geldiğinizde burada çıkartmıyor size. O yüzden bunu elveda canım benim. Evet. Böyle çıkabiliriz. Hopa hoppa hoppa. Eğer bilim insanıyla konuşmadıysanız bilim insanıyla konuşabilirsiniz burada yani. Ben konuştum. Kazmayı al. Ben yanlış yere geldim. Aa, ya ben niye yanlış yere bastım? Buraya girecektim ama şş, yanlışlıkla kazmayı bıraktım. Oo. Me Mehmet Robot. Mehmet Robot. Bana şundan ver bakayım yani. İsmail mi olsun adı? Mehmet mi olsun bu robotun adı? Ne? Yorumlarda belirtiniz. Arkadaşlar pardon, mesaj geldiği için özür dilerim. <laughs> Hadi daha nereden çıkacağım? Nerede? Nereden? Buradan mı çıkacağım? Tamam ama neyse ben Ahmet abi konuşamadım. Hemen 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 kır. Ama tövbe bismillah. Bana cinler gelmiş. Oha oha, buradan ne kadar güzel yerler var. Oo, yani Bura ne? Neyse çıkalım. Şimdi başka oyuna geçelim. Ne oynasak arkadaşlar burada? Şey oynayalım, şey şey. Ee, neydi bunun adı ya bak. Gözümün ne oynayacağımızı biliyoruz. Evet. Tabii ki de kemik kırma oyunu. Eğer Exo Alperen izlerseniz eski videolarında bunu yapıyor. Böyle bir uygulama kullanımı kullanıyordu. Konuşamadım. Şimdi bir dakika, evet. Şunu açsam ama nasıl açacağım? Nereden gireceğim? Kamera aç. Heh, tamam. Ha, ben kamera o zaman böyle tutacağım değil mi? Evet. Ne, ne yapsak evet. Evet, tabii neydi?
Oynasak mı oynamasak mı bilmiyorum. Yine de oynamayalım. Evet. Ne oluyor abi? Şey oynayalım. Evet evet ben bu oyunu çok seviyorum. Kamerayı kıracağım farkım. Telefonu kıracağım farkında değil. Evet. Lan ne oluyor? Tanıt kasıyor anlamadım. Lan ne lan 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 lan. Videoyu çekecek. Ulan ulan alt tarafı videoyu çekeceğiz dedik, ölüyorduk az kalsın. Bu ne, hangisi, bu mu? E, bu bu. Al ara. Nerede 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 burada mı? Çıkın. Kandırdım Nazlı yari. Sonunda çılgın sızlarla şarkısı geldi. Neyse bunlar da bundan da çıkalım arkadaşlar. Evet, benim en sevdiğim uygulamaya geldik. O da, o da ne mi söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Tamam söylüyorum ama e, kanalımız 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 bir e, <coughs> seksen beş abone olunca devamı gelecek arkadaşlar. Görüşürüz. Durduramadım. Nerede?